Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Aklımdaki kişiyle alakalı bir açılım yapacağız. Yine her zaman olduğu gibi ne diyeceğiz? Neden iletişime geçmiyor? Neden sessiz? Yani bu sessizliğinin sebebi ne ve bu sessizliği sona erdirmek için herhangi bir şey yapacak mı? Tabii ki sonuç olarak ona da bakacağız. Önce bu sessizliğinin sebebini bir öğrenelim. Neden bir adım atmıyor? Niye iletişime geçmiyor sizinle? Bunlara bir bakalım. Bunların ana sebeplerini konuşalım. Daha sonrasında da her zaman olduğu gibi yakın gelecekte bu konuya dair neler görünüyor? Herhangi bir değişme, herhangi bir gelişme olacak mı? Bunlara bakacağız. Kartlar yine kendilerini fırlattılar. Diyorlar ki hadi daha fazla karıştırma. <laughs> Bir an önce eyleme geçelim istiyorlar anladığım kadarıyla. Size söylemek istediği şeyler var kartların. Hadi bakalım, inşallah da güzel şeyler görüp güzel şeyler söyleyeceğimiz pozitif bir açılım olsun. Evet, kartlardan bir tanesi kalsın öyle, değiştirmeyeceğim. Açık kalmış. Hatta onu da bir alalım bence. <laughs> Ben de açılımları böyle yapıyorum. Muhakkak bize anlatmak istediği bir şey vardır çünkü. <laughs> O kadar kartın içerisinde onun o şekilde açık olması. Ben enerjiye çok inanıyorum. Yani işte kartların anlamlarından ziyade enerjiye, o anın getirdiği şeylere, bu tarz duygu durumlarına gerçekten de çok önem veriyorum. Çünkü evren sürekli bize bir konuda, bir yerlerde, bir şekilde sürekli mesajlar veriyor. Önemli olan o mesajları alabilmektir her zaman. Ben buna çok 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 inanıyorum. Evet, bir de anlık enerjisine bakalım. Neden sessiz? Ve bu sessizlik son bulacak mı? Şu an hangi modda, hangi enerjide, aklından fikrinden neler geçiyor bu konuya dair? Gizem, yolculuk, direnmek, politika, Ve merak etme. Hadi o zaman şimdi hemen başlayalım sevgili arkadaşlarım. Şimdi öncelikle bir anlık enerjisini konuşacağız sizinle her zaman yaptığımız gibi. Gizem, saklanan durumlar, bilinmesi istenilmeyen gerçekler, şahsi meseleler ve sırlar. Şimdi bu kişi neden sessiz dediğimiz noktada zaten açılımın genelinde de konuşacağımız gibi sizden sakladığı, sizden gizlediği bir şeyler var ve siz bunların ne olduğunu tam olarak bilmiyorsunuz. Yani sizden saklanan şeyler var, bu kişiye dair bilmediğiniz şeyler var, kendi hayatıyla alakalı sizden gizlediği şeyler var. Eğer ayrıldıysanız ya da birdenbire ortadan kaybolduysa, sessizleştiyse bunun ana sebebini kesinlikle siz bilmiyorsunuz. Yani size bir şeyler söylediyse bile bunlar işin gerçeği değildir. Çünkü bu kişinin kendi hayatında kendisiyle alakalı çok ciddi sırlarının olduğu ve sizin bunları bilmediğiniz, aslında öğrenmek isteseniz bile öğrenemeyeceğiniz şekilde gizlediği şeyler var. Aslında genel olarak bu sebepten dolayı sessiz olduğu, bu sebepten dolayı sizden uzaklaşmış olduğu görünüyor bu kişinin. Onu söyleyeyim. Bir seyahat, düzen değişikliği, başka bir yerde ya da durumda olma arzusu, olmak istenilen yer. Şimdi burada ne var biliyor musunuz? Aslında kendi içinde işte sizden gizlediği, sakladığı şeyler neyse bunlar muhtemelen siz ya sizin anlayamayacağınız şeyler, ya sizin anlamamanızdan korkuyor, ya da gerçekten ortaya çıkmasını istemiyor, siz onu ortaya çıkartacaksınız, bundan korkuyor gibi gibi sizinle ilgili böyle korkuları var, kaygıları var. Çünkü gizlediği şeyler gerçekten de sizin öğrenmemeniz gereken, hani başka insanların öğrenmesini istemediği şeyler olduğu görünüyor. O yüzden dolayı da aslında size gelmek istediği, aslında sizinle iletişim kurmak istediği, size doğru güzel bir yola gelmek, hani sizinle size doğru olan o yola gelmek istediği görünüyor ama buna direndiği görünüyor. İçinden, kalbinden gelen sesler aslında onu size yönlendiriyor. Evet, iletişim kurmak istiyor. Evet, bir şekilde sizinle işte tekrar enerji akışı içerisinde olmak istiyor. Size doğru gelmek istiyor ama karşı koyuyor. Mücadele etmek, karşı koymak, direnç göstermek, dayanmaya çalışmak. Ben size şöyle söyleyeyim. Bu kişinin kalben size doğru olduğu, aslında aranızı düzeltmek istediği, aslında aranızdaki bu iletişimsizliğe artık bir son vermek istediği, kalbinden geçen şeyler bunlar ama bu gizlediği şeyler neyse onları ortaya çıkmasını istemediği için bu duruma direndiği görünüyor. Gelmek isteyip gelmemesi gerektiğini düşünüyor. İletişim kurmak isteyip hayır iletişim kurmamam lazım diyor. Kendisine karşı direndiği görünüyor. Olaylar ve mevzular üzerine matematiksel hesaplar, mantıklı hareket etme, stratejik bir yol izleme ve emin adımlar. Çünkü bu kişi tamamıyla bu konuda politik davranıyor. Yani duygularını bir kenara bırakıp tamamıyla aklıyla, mantığıyla hareket etmeye çalıştığı görünüyor. O yüzden dolayı da sevgili arkadaşlarım düşünüyor. Yani şu anda diyor hani onunla iletişim kurarsam şu anlamda zararlı çıkarım diyor. İşte şu an onunla işte ona gidersem, onunla iletişimi kurarsam o bana şunları söyler diyor, şunları sorar diyor. Ya da işte ondan gizlediğim şey ortaya çıkabilir diyor. Gibi gibi korkuları, kaygıları olduğu için daha çok duyguları size akıyor olsa da, size gelmek, sizinle arasını düzeltmek istiyor olsa da bunu yapmamak için kendisini tutmaya çalıştığı ve daha mantıklı adımlar atmalıyım, daha emin adımlar atmalıyım diyerek kendisini bu noktada durdurmaya çalıştığı görünüyor. Ama sizi o kadar çok merak ediyor ki tamamıyla merak enerjisi içerisinde şu anda bir durumu veya bir mevzuyu görmek, öğrenmek ve anlamak için çabalamak. Bu kişi şu anda sizi merak ediyor. Yani ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? O bu sessizlik enerjisindeyken, o adımları bir türlü atmıyorken siz neler yapıyorsunuz, siz neler ediyorsunuz? Ondan tamamen vazgeçtiniz mi? Yoksa hala onu bekliyor musunuz? Hala ona dair enerjiniz devam ediyor mu? Hayatınıza başkasını alıyor musunuz, almıyor musunuz? Gibi gibi size karşı merakı var ve bu sebepten dolayı da sizi izlediği görünüyor. Her ne kadar sessiz ve iletişimsiz olsanız da bu kişinin bir yerlerden sizi izlediği görünüyor sevgili arkadaşlarım. Sosyal medyadan izliyor olabilir, ortak arkadaşlarınız varsa oradan izliyor olabilir. Bir şekilde sizin nerede, ne yaptığınızla ilgileniyor ve merak ediyor. Yani bir şekilde de hani sizinle o iletişimi aslında kendi içerisinde sürdürmeye devam ettiği görünüyor. Şimdi bakalım bu konuyla ilgili ne gibi gelişmeler olacak? Onlara da bir bakalım. Şimdi ne var burada biliyor musunuz? Bakar mısınız? Bu yalan ya da sizden gizlediği şey yine çıktı. Şöyle söyleyeyim ben size. Bu kişi şu anda karanlıkta. Yani aranızda iletişim yokken, işte bu sessizlik varken zannetmeyin ki o bu durumdan çok memnun. İşte hayatına bakıyor, çok mutlu, sizi geride bıraktı zannetmeyin. Çünkü şu anda karanlık bir enerji içerisinde olduğu görünüyor. Kendisini karanlıkta hissettiği, güneşinin olmadığı, ne yapması gerektiğini tam olarak göremediği, önünü göremediği diyelim bir düzen içerisinde ve yine sizden sakladığı şeyler var. Şimdi bu her şey olabilir sevgili arkadaşlar. Kişisel bir danışmanlık olmadığı için ve hikayenizi bilmediğim için sizden şunu gizliyor diyemem. Ama iletişimsiz kalmasının ana sebebinin kolektifte sizden gizlediği, sakladığı, öğrenmemeniz gereken şeyler olduğu için sessiz kaldığını söyleyebilirim. Ama dediğim gibi hikayenizi bilirsem daha net bir şekilde sizinle konuşabiliriz. Onun için de kişisel danışmanlık alabilirsiniz. Yeri gelmişken söyleyeyim. WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmında. Oradan bana ulaşabilirsiniz.
24 saat içerisinde açılımınızı yapıp gönderiyorum. Bunu da belirtmek isterim. Hemen kolektife geri dönelim. Yeri gelmişken söyledim. Ama kolektif enerjide çok aşırı detaya giremesek de şunu söyleyeyim. Bu kişi gizlediği şeylerin ortaya çıkmasından korktuğu için belki ya ilişkinin başında size bazı konularda yalan söylemiş olabilir. İşte ne bileyim, yasak bir ilişki yaşıyorsanız mesela işte boşanacağım, boşanmak istiyorum falan filan demiştir ama hiç öyle bir durum yoktur ve ilişki belli bir noktaya gelince artık bu yalanlarla yüzleşmek zorunda kaldığı noktada size sırtını dönmüş olabilir, sessizleşmiş olabilir. Ya da ilişkiniz güzel devam ederken bir ihanet gerçekleştirmiş olabilir size karşı. Olabilir. Çünkü neden? Bu kişinin kesinlikle iki konu, iki olay, iki mevzu arasında kaldığı için sizden uzaklaştığı görünüyor. Bir şeyler var. Yani bu tabii ki hani her şey olabilir gerçi. İlla ihanet olacak diye bir şey yok. Dediğim gibi sizin hikayenize bağlı, karşınızdaki insana bağlı. O konuyu net bir şekilde kolektif bir açılımda konuşamayız ama genel olarak şöyle izah edeyim. İşte başka birisiyle sizin aranızda kalmış olabilir. İşte ne bileyim, parasal konularla ilgili sizden sakladığı, gizlediği şeyler vardır. Belki maddi durumuyla ilgili size çok büyük yalanlar atmıştır. Sonrasında gerçekleri söylemek istemiyordur. Maddi durumuyla sizin aranızda kalmıştır. İşte özgürlük istiyorum ben. Aslında size ilişkiye başlarken evet ben de ciddi bir ilişki istiyorum diyerek başlamıştır ama aslında özgürlüğüne düşkün birisidir ve ciddi bir beraberlik istemiyordur falan. Hani bunlarla yüzleşmek istediği noktada zaten sizden uzaklaşmış olduğu görünüyor. O yüzden burada bir hani ihanet de olabilir ama hepinizde olacak diye bir şey yok. Dediğim gibi bu bir kolektif açılım. Sadece size uyan kısımları alacaksınız. Ama bu kişinin bu sakladığı, gizlediği, yaptığı şey her neyse, dediğim gibi bu bir ihanet de olabilir, bu bir kaçamak da olabilir. Bir şeyler var sizden sakladığı, bunlardan korktuğu için size yaklaşamıyor. Çünkü size gelirse, sizinle bu ilişkiyi devam ettirmek için adımlar atarsa, sizinle arasını düzeltmek için bir şeyler yaparsa çok mücadele etmesi gerektiğini düşünüyor. Yani çok mücadele etmesi gerektiğini, işte söylediği yalanlar varsa onların sonrasında sizi ikna edebilmek için belki çok uğraşması gerektiğini, belki sizin onu anlamayacağınızı düşünüyor olabilir. Çok mücadele, zorluk, sıkıntı, bunları yaşaması gerektiğini düşünüyor. Size gelirse, iletişim kurarsa, aranızı düzeltmeye çalışırsa bunlardan korktuğu görünüyor. Fakat ne var burada biliyor musunuz? Bu kişi artık yavaş yavaş belli bir süre sonrasında şunu düşünmeye başlayacak. Ya ben ne yapıyorum? Ben adaletsizlik yapıyorum. Yani size karşı yapmış olduğu şeyin büyük bir adaletsizlik olduğunun farkına varacak sevgili arkadaşlarım. Şu an her ne kadar politik düşünmeye çalışıyorum dese de, şu an her ne kadar korkularım var, kaygılarım var diyor olsa da bir şekilde belli bir zaman geçtikten sonra Yakın gelecek olarak bakıyoruz biliyorsunuz. Belli bir zaman geçtikten sonra bu kişi size haksızlık ettiğinin, size adaletsizlik yaptığının farkına varacak. Diyecek ki ben çok cahilce davrandım. Ben aslında ondan sakladığım, gizlediğim şeyler neyse bunları bilinçsizce yaptım. Ya da ona gitsem, ona anlatsam aslında bakarsa o beni anlar, anlayabilirdi. Hani bu sessizliğe gerek var mıydı, yok muydu gibi kendisini sorgulamaya geçeceği bir döneme girecek sevgili arkadaşlarım. Ve burada aslında sizinle iletişimi kopartmasının ya da sessizleşmesinin ana sebepleriyle yavaş yavaş yüzleşmeye başlayıp aslında ne yapmış biliyor musunuz? Göze alamamış yani uğraşmayı, çabalamayı, işte sorulara cevap vermeyi, bunları göze alamadığı için, uğraşmak istemediği için, mücadele vermek istemediği için sizden uzaklaşmış ama belli bir süre geçtikten sonra sizin bir açıklamayı hak ediyor olduğunuza inanacak. Bunu anlayacak yani. Onu anladığı noktada da birazcık daha kendisine geldiğinde, biraz daha gücünü topladığında, biraz daha böyle hazır dedim ya, hani mantık politika kartı geldi zaten. Mantıklı hareket etmeye çalıştığı bir dönemde neyi ne zaman yapmalıyım? Onunla iletişime geçersem nasıl olur? Onunla iletişime ne zaman geçmeliyim? Ne zaman geçmemeliyim? Gibi gibi zaten düşüncelere girecek bu kişi ve bu düşüncelere girdiği noktada da hazır olduğu, hazır hissettiği, kendisini gelip size belki açıklama yapmak için hazır hissettiği, bir şeyleri toparlamak için hazır hissettiği bir dönemde sevgili arkadaşlarım bu kişi size güzel enerjilerle, güzel duygularla gelecek. Şu anda mantığını çalıştırmaya çalışıyor. O yüzden sizden uzak ama bu kişi belli bir süre geçtikten sonra artık duygularını da hesaba katacak ve her ne kadar iki konu, iki olay arasında kaldığı için sizden uzaklaşmış olsa da bunlara rağmen bu kişiden size güzel bir haber gelecek. Bu kişi size haksızlık yaptığının, adaletsizlik yaptığının çok farkında olacak ve bir şeyleri düzeltmek adına, bir şeyleri toparlamak adına bu sessizliğini bozacak. Ya bir mesaj atar, ya bir arama yapar, ya pat diye birden karşınıza çıkar. Çünkü ne görünüyor biliyor musunuz? Sorunlara ve problemlere kaçtığı şeylere rağmen geleceği görünüyor. Yani neyse o sizden saklı. Ben de merak ettim <laughs> hakikaten. Neyse bu böyle sizden sakladığı, gizlediği şeyler. Çünkü baskın çıktı bayağı. Hani onlara rağmen size gelecek. Çünkü bir noktada mantığını bir noktaya bırakıp duygularıyla hareket ederek bu kişinin sizinle tekrar iletişim kuracağı görünüyor. Yani bu sessizliğini yakın bir gelecekte bozacaktır ve aniden olacak bu. Yani hani siz artık şunu diyeceksiniz: ya bu kişi artık sessizleşti. Herhalde benden vazgeçti. Herhalde beni bir daha aramayacak. Herhalde Tamamıyla beni geride bıraktı falan diye düşündüğünüz bir noktada, artık umudunuzu bir noktada kestiğiniz bir noktada bir de bakmışsınız ki pat diye, çünkü hızlı bir şekilde bir haber gelecek ondan ve o da aslında hani hazırlıksız bir şekilde tamam mantığımla hareket edeyim, doğru zamanı kollayayım falan filan diyecek ama bir noktada dayanamayıp gelecek, yani öyle söyleyeyim ben size. Ama güzel haberlerle gelecek, yani aranızı düzeltmek adına olumlu ve güzel bir enerjiyle gelecek bu kişi size. Bunu da belirteyim. Evet, kolektif açılımımız bu şekilde. Şimdi melek mesajları alacağız. Sonrasında işaret mesajları alacağız. En sonunda da diyeceğiz ki karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye partnerimize sorular soracağız aklımızdaki kişiye. Hadi bakalım. Bunlardan bir tanesini seçiyorsunuz. O da bugün için sizlere meleklerden mesaj olarak geliyor. Bir tanesini seçelim. Evet. Seçtiniz diye düşünüyorum. Hemen bakalım biri seçenler için gelsin. Yaşam alanını arındır. Dağınıklıktan kurtul, çevrendeki enerjiyi temizle ve Feng Shui kullan. Biraz etrafındaki negatif enerjiyi temizle. Etrafta dağınıklık varsa kurtul. Ama bu her anlamda dağınıklık. İkiyi seçenler için dışarısı. Gerginliği üzerinden atmak ve yeni yaratıcı fikirler kazanmak için dışarı çık. Temiz hava al ve doğa ile bağ kurmayı da unutma. Üçü seçenler için nefes, eski kalıplarını serbest bırakmak ve enerjini harekete geçirmek için birkaç kere derin nefes al ve yavaşça ver. Daha sakin, daha böyle güzel enerjide, pozitif enerjide kalarak hareket edin. Derin derin nefesler alın. Öfkeye, nefrete teslim olmayın. Pozitif enerjide kalın sevgili arkadaşlarım. Dışarıya çıkın, yaşam alanınızı arındırın. Biraz kendi kendinize de bir şeyler yapmanız gerekiyor enerjinizi temizleyebilmek için. Şimdi işaret mesajlarımıza bakalım. Bakalım onlar ne söyleyecek. Bir tanesini seçin lütfen. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. İstediğinizi seçebilirsiniz.
Evet. O zaman bakalım biri seçenler için gelsin. Aile. Sorduğun soruların cevabı ailende ya da atalarında olabilir. Ailenle aran iyi değilse her konuda zorlanman normal. İmkansız gibi görünse bile affedici ol. Yaşadığın zorlukların senin ruhsal olgunlaşma sürecine hizmet ettiğini unutma. Bazen yakınlarını dinlemelisin. Aile büyüklerin haklı olabilir. İkiyi seçenler için hemen bakıyoruz. Hilebaz, dikkat edelim. İkiyi seçenler biraz dikkat etsinler. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol. Dikkat edin, bu kart önemli bir karttır. Önemli bir mesajdır. Üçü seçenler için detaylar ve sırlar. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar sana zaten verilecektir. Güzel bir mesaj geldi. Şimdi son olarak diyeceğiz ki karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye soracağız. Hadi bakalım. Bir tanesini seçelim lütfen. Evet, seçtiniz diye düşünüyorum. Hemen bakalım. Biri seçenlere partnerden mesajlar gelsin. Geçmişte ne hissettiğimle ilgili daha dürüst olmalıydım. Aklım ve kalbim her zaman sana geri dönüyor. Bakar mısınız? Geçmişte ne hissettiğimle ilgili daha dürüst olmalıydım. Kesinlikle burada yalanlar, entrikalar var. Artık nelerdir bilemiyorum dediğim gibi. İkiyi seçenler için hemen bakıyoruz. Kalbim hala sana atıyor. Yoğun hislerin beni hem korkutuyor hem kendine çekiyor dedi. Üçü seçenler için hissettiklerimi çözebilmem için zamana ihtiyacım var. Şu an başka şeylerle ilgilenmem gerekiyor. Lütfen beni anlamaya çalış. Dediğim gibi şu anda bir sessizliği var ama işte bunları hepsini konuştuk. Ama sonuç olarak güzel gelişmeler olacaktır. Tabii kolektif enerji bu sevgili arkadaşlarım. Yani hepinizde olacak diye bir şey yok. Ben de bu kolektifin içinde miyim değil miyim merak ediyorum diyorsanız O sessizliği gerçekten neden sessiz? Yani bunun ana sebebinin ne olduğunu, bizimle ilgili bana ne yalan söylediğini net bir şekilde öğrenmek istiyorum diyorsanız ya da işte gelecek, düzeltecek dediniz, o haber ondan ne zaman gelecek, zaman öğrenmek istiyorum diyorsanız WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmında, oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı güne randevumuzu oluşturuyoruz. Yani 24 saat içerisinde açılımınızı yapıp gönderiyorum. Bilginiz olsun. Şunu da belirtmek isterim ki İyi kötü, olumlu olumsuz her şeyle yüzleşmeye cesaretiniz varsa bana yazın lütfen. Olumsuz şeyler çıktığında bazı insanlar çirkefleşebiliyorlar ve gerçekten de hani saygısızca davranabiliyorlar. Sanki biz güzel şeyler anlatmak zorunda olan işte ne bileyim ışık saçıcılarmışız gibi falan filan. Öyle bir dünya yok. Neyse o. Aklınızdaki kişi sizi seviyorsa sizi seviyor. Bekleyin. Ona aşık olun, onunla sonuna kadar gidin. Ama burada görünüyorsa, sizinle hiç alakası yoksa, sizi sevmiyorsa, sizi aldatıyorsa, sizi kandırıyorsa, ben onu gördüğümde söylemeyeceksem ben bu işi niye yapıyorum? Yani gerçekten arada bazen hani 100 kişide bir kişi böyle çıkabiliyor. O da benim enerjimi de bozuyor. Lütfen sizden ricam şudur. İyi kötü her şeyle yüzleşmeye cesareti olan insanlar gelsin bana tarot açılımı yaptırsın özel danışmanlıklar için. Gerçeklerden kaçan, kendisini kandırmaktan keyif alan ve zarar görmek isteyen ve bundan mutlu olan insanlar beni aramasınlar. Ben burada karşınızdaki insanın sizi kandırdığını görüyorsam derim ki bu kişi sizi kandırıyor. Yani ben öyle herkese ikiz alevsiniz, ikiz ruhsunuz deyip gönderen bir açılımcı değilim. Bunun üstüne basa basa her seferinde söylüyorum ama yine de arada sırada böyle tuhaf insanlar karşımıza çıkabiliyor. Bir sürü kötü şey yaşatmış, bir sürü olumsuz şey yaşatmış. Örnek verip sizi sıkmak istemiyorum. Ama hani çok olumsuz şeyler göründü. Yani hani gerçekten söylemesem olmazdı. Söyledim ve sonrasında siz hiçbir halt diyeyim, kibarca söyleyeyim ben size. Siz hiçbir halt bilmiyorsunuz diye bana hakaret etmeye başladı. <laughs> Yani o yüzden bunlara hiç gerek yok sevgili arkadaşlarım. Enerjimiz güzel, enerjimiz pozitif. İnşallah hep olumlu şeyler ve güzel şeyler konuşalım ama öncelikle gerçekleri öğrenelim. Benim enerjim her zaman bu doğrultudadır. Pozitif olmak, zannettiğiniz gibi her şeye gözümüzü kapatıp, yani bize kötülük yapan insanları gözümüzü kapatıp yok ben pozitif olacağım demek gibi bir şey değildir. Pozitif olmak, önce gerçekleri öğreneceğiz. Karşımızdaki insanın gerçekte hangi niyette olduğunu öğreneceğiz. Olumlu olumsuz ne varsa bunlarla yüzleşeceğiz. Ondan sonraki süreçte pozitif olacağız. Bunu insanlar karıştırıyorlar ve genel olarak da etraftaki herkesten hep olumlu şeyler duydukları için onlara göre herkes ikiz alev, herkes ikiz ruh, herkes Sevgilisi ona deli gibi aşık olduğu için herkesten bunları dinleyip dinleyip bana geldiklerinde belli noktalarda bazıları duvara toslamış gibi oluyor. Onu da hazmedemiyorlar. Öyle insanlarla uğraşmak istemiyorum. O yüzden bunu özellikle belirtmek istiyorum. Özellikle de videonun sonunda bunu söylemek istedim ki hani isteyen dinlesin, istemeyen dinlemesin diye. Bunu da belirtmek istedim. O zaman ben gidiyorum. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.